Selamünaleyküm değerli dostlar. Şu anda Mescid-i Nebevi'nin tam arka kısmında bulunmaktayız. Umre'ye gelen kardeşlerimizin birçoğunun bilmediği bir yeri sizlere göstereceğim. Peygamber Efendimizin suyunu içtiği ve başını yıkadığı Budaa Kuyusu. Mescid-i Nebevi'nin tam arka kısmında 328 numaralı avlu kapısından çıkınca tam karşıda görmüş olduğunuz açık mavi renkte olan bir otel bulunmakta. Movenpick Otel. Budaa Kuyusu buranın altında kalmaktadır. Hemen karşıda ise Beni Sakife Gölgeliği bulunmaktadır. Hazreti Ebubekir Efendimizin halife seçildiği Beni Sakife Gölgeliği'nin hemen yakınında bulunmaktadır. Mescid-i Nebevi'nin 500 metre kuzeybatısında Sultaniye Üçgeni içerisinde Hazreti Ebubekir Efendimizin halife seçildiği Sakife yani Beni Saide Gölgeliğinin yakınında yer alan bu kuyu Medineli Hazreç kabilesinin kollarından Saide oğullarına ait Mescid-i Nebevi'nin arka kısmında bulunmakta olan Budaa Kuyusu. Dediğimiz gibi Peygamber Efendimizin suyunu içtiği ve başını yıkadığı kuyudur. Hicret esnasında Hazreti Peygamber Aleyhisselam Efendimiz'i misafir etmek isteyen Hazreti Sa'd bin Ubade radıyallahu anh kavmim içinde hurmalı ve kuyuları benimkilerden daha çok olan kimse yoktur diyerek bu kuyuyu övmüştür. Hazreti Sehl bin Sa'd radıyallahu anh Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Buza yani diğer ismiyle Budaa kuyusundan çektiğim sudan ikram ettim buyurmuştur. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın Bida yani Buda şeklinde de okunan bu kuyudan abdest alıp mübarek başını yıkaması, suyundan içmesi ve hasta olanların Budaa kuyusundan yıkanmasını tavsiye etmesi bu kuyunun halk arasında büyük rağbet görmesine sebep olmuştur. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın kızı Hazreti Esma radıyallahu anh rahatsızlanan birisinin 3 gün bu kuyudan su içtiği zaman sıhhat bulduğunu kaydetmektedir. İbnül Neccar el-Bağdadi zamanında bu kuyuyu şöyle tafsil eder. Bu kuyu bahçe içinde olup suyu tatlı ve latiftir. Rengi berrak ve saftır. Kokusu da hoştur. Herkes suyundan içmek ister. Kuyunun derinliği 11 zira bir karış, eni 6 ziradır. Bu ölçülerin kendi zamanında değişmediğini ve Sakife yani Beni Saide gölgeliğiyle birlikte etrafının taş ve kerpiçten bir duvarla çevrildiğini kayıt altına alır. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselam su temizdir ve temizleyicidir hadisini bu kuyunun bulunduğu alanda söylemiştir. Günümüzde Budaa Kuyusu Menaha alanı içinde yer alan geniş düzlük içerisinde bulunan Suhaymi Caddesi'ndeki genişletme esnasında yıkılarak Hadikatül Beya adı verilen parkın içerisinde ya da burada yer alan Movenpick Otel'in altında kalmıştır.
Asr-ı Saadet'te Allah Resulü ve ashabının pek çok sosyal aktiviteleri ve kuyunun da yer aldığı menaha alanı içerisinde gerçekleşmiş. Medine pazarı, at ve deve yarışları, çocukların oyun sahası ve bayram namazları gibi. Dediğimiz gibi Umre'ye gelen kardeşlerimizin buranın bilincinde olarak gelmesini, ziyaret etmesini tavsiye ederim. Hemen karşıda görmüş olduğunuz Movenpick Otel'in altında kalmaktadır. Budaa kuyusu. Yani dediğimiz gibi diğer ismi Bida kuyusu. Resimde görmüş olduğunuz yer otelin yapılmadan önceki hali. Hemen görmüş olduğunuz resimde Beni Sakife Gölge'nin hemen sağ tarafında kalmaktadır. Movenpick Otel'in altında kalmıştır maalesef. Budaa kuyusunun olduğu yer tarif etmek gerekirse şu şekilde. Yeşil kubbenin tam arka kısmında. Mescid-i Nebevi'nin 328 numaralı avlu kapısının tam karşısında bulunmaktadır. Rabbim sizlere de buralara gelmeyi, ziyaret etmeyi nasip eylesin. Dua eder, dua beklerim.